Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çocuklarını düzeltmeye çalışan anne babalar, öğrencilerini ıslah etmeye çalışan öğretmenler, muallimler, hocalık yapıp köydeki kötü işlerle mücadele etmek isteyenler, dernek kurup, vakıf kurup, işte uyuşturucusundan vesairesine kadar hatalarla, yanlışlarla uğraşmak için planlamalar yapanlar, dinimizin bu tür işleri düzeltirken, yani hataları, yanlışları düzeltirken emrettiği noktalara dikkat edecekler. Birincisi, zarar veren, hatalı olan şey giderilir. Bu Müslümanlık kuralıdır. Müslüman hataları bir kenarda kendi başına büyür bırakmaz. İyi insanlar zarar ve kötülüğe karşı mücadele eden insanlardırlar. İkinci kuralımız, zararı zararla gidermek, kötülüğü kötülükle gidermek İslami bir metot değildir. Hatta daha büyük bir zarara sebep olup küçük bir zararı kaldırmak bir başarı sayılamaz. Daha kötü bir şeydense hafifini kullanmak, hafifini bir tür geçici de olsa kabul etmek mümkündür. Ama kaş yaparken göz çıkarmak diye Anadolu insanının tarif ettiği şeyi yapmak dinimize uygun değildir. Umumun, toplumun zarar görmesindense bireyin zarar görmesi tercih edilir. Yani bir kişinin keyfine toplumu feda edemeyiz. Bu da bir Müslümanlık siyaseti, Müslümanlık anlayışıdır. Ve şunu unutmuyoruz. Kötüler ve kötülükler kaldıralım demekle gitmez. Bir meydanı dolduruyorsa onlar, iyilik ve iyiler dolduramadığı için onlar oradadır. Dolayısıyla kötülükle en iyi mücadele iyiliği yaymaktır. Kötülerle en iyi mücadele iyilerin çoğalmasıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.